Efendim MYTV Türkiye'den merhabalar. Ben bugün size farklı bir bölgeden, farklı bir coğrafyadan, daha doğrusu hep Antalya'dan, Akdeniz'den turizm haberleri yapıyoruz. Hep Akdeniz'i, Antalya'yı daha çok ön plana getiriyoruz ama turizm demek sadece Antalya, Akdeniz demek değil. Bugün Ege'nin güzel bir sahilindeyiz. Muğla, Fethiye'nin Ölüdeniz'de bulunuyoruz ve çok kıymetli bir turizmci dostumuzla sohbet edeceğiz. Biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşadık. Dünya insanı evine kapandı. Seyahat etmedi, tatile gitmedi. Tabii ki tatile gitmediğiniz zaman, evinize kapandığınızda en çok hangi sektörler etkilenir dersek elbette ki bunun en başında turizmciler, turizm geliyor, turizm sektörü. Uçağa binmezseniz, seyahat etmezseniz tabii ki tatilde yapamazsınız. Dolayısıyla bugün çok tecrübeli, duayen bir turizmci Mehmet Biçer. Mehmet Biçer'i çoğu turizmci çok yakinen tanıyor. Ama ben ona siz kendinizi bir tanıtır mısınız demeyeceğim. Çünkü en zor olan şey insanın kendisini tanıtmasıdır. Fethiye'de Ölüdeniz gerçekten dünya harikası. Mükemmel bir yer. Burada Liberty Otellerinin Genel Müdürü sevgili Mehmet Biçer. Nasılsınız? Merhabalar diyelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyiz.
Maşallah diyelim, sezon başladı. Neler yaşadık? Bu arada tabii ben pandemiyle başladım. Çünkü özlemişiz şortu giyip sahile inmeyi, tatile çıkmayı özlemişiz. Herkes özlemiş. Müşterilerimiz, misafirlerimiz nasıl karşıladılar bu pandeminin hemen arkasındaki ilk sezon? Siz neler yaptınız pandemi sürecinde? Bu tesiste 1000'in üstünde insan çalıştı, çalışıyor. Onlar ne yaptılar pandemi döneminde? Nasıl istihdam ettiniz onları?
2020 yılı çok zor bir yıldı. Sezon ortası açtık. Yani bütün riskleri alarak 2021 yılı sezon başından Nisan sonu açarak yolumuza devam ettik.
Hı hı.
Ekibimizi koruduk. Elimizden geleni yaptık. Her iki kararımız da çok doğruydu. Bunu zaman içinde yaşayarak gördük. Yani ben prensip olarak her zaman korkaklar kaybeder diyorum. Buna inanıyorum. Riski de seviyorum. İş hayatında şansım da var yanında. Dönüp baktığımız zaman ki o pandeminin 2021 dönemlerinde gerçekten çok sıkıntılı günlerdi. Zordu. Her şey için zordu ama misafirin beklentisi, Covid kuralları nedeniyle işletme yapmaya çalışmamız ve akabinde herkes çok gergin, sıfır hoşgörü hatalar karşısında misafirin beklenti çok büyük. Çünkü o zaman gelenler de büyük risk alarak geliyordu.
Daha zordu gelmek, bilinmezlikler vardı. Tabii bunlarla beraber yine 1 Nisan'da başladık. Sonraya doğru Covid hayatımızdan iyice maske vesaire bir hafta 10 gün kadar önce bildiğiniz gibi onlar da yok oldu.
Kaldırıldı.
İlk büyük sınavımız bununla ilgili bu bayram dönemiydi şu içinde yaşadığımız.
Hı hı.
Tabii bu bayram döneminde kısa bir tatil yaptı insanlar. 3-4 gün, 4 gün ortalama diyelim. Özellikle Türk misafirlerimiz açısından kısa bir süre ama çok yine gergin bir ortam bekliyordum. Yani hatta yani misafir kitlesi çok şaşırdım, çok yanıldım. İnsanlar anormal rahatladığını gördüm. Anormal rahatladığını gördüm. Bu da bizi çok umutlandırdı. Herkesi çok değil ve insanlar çok rahat hatalara karşı hoşgörü seviyeyi Covid öncesinde üstüne çıkmış.
Tedirgin değil yani kimse.
Yani çok kısa sürede şu bayramda onu gözlemledim. İnşallah böyle devam eder.
Ölüdeniz'e, Fethiye'ye daha çok hangi bölgeden, hangi ülkeden turistler, misafir geliyor?
Pazar olarak bu tarafı Dalaman'ın hitap ettiği Airport'un yeri söyleyeyim. Marmaris, Fethiye başta olmak üzere bu civarları. Da yıllardır burası İngiliz kalesidir, pazarıdır.
Hı hı.
Ama ben pazarları ters oynamayı seviyorum. Ben Rus oteliyim burada.
Hı.
Antalya'ya gittiğim zamanlarda da o zamanlar Rus azdı, Almandı. Ben burada İngiliz oteli olacağım dediğim zaman herkes gülmüştü. Orada da ters oynayıp pazarı. Çok ciddi bir hala İngiliz otelidir. Antalya'daki Liberty'le aramız.
Hı hı.
Burayı da internette de vardı. Rus oteli yapacağım dediğim zaman herkes benimle alay etmişti. Ama müthiş bir Rus oteli oldu. Çok kaliteli A sınıf Rusların geldiği, mutlu oldu. Tabii bölgeye de Rus pazarını soktuk.
Hı hı.
Her zaman için işin ağırlığı bölgenin turizm %60'ı genel baktığımız zaman en kötü 50'si her zaman İngiliz.
Hı.
Bu sene de bölgeye inanılmaz bir İngiliz talebi var. Korkunç yani. Onlar da pandemi nedeniyle herhalde bayağı bir yorulmuşlar. Düşünün ki rekor Dalaman Havalimanı'na inen İngiliz sayısı 2019'da 920 bin, 950 binken bu sene 1 milyon 350 binde %40-50'lik bir %40'lık bir artış yaparak tamamlayacak.
Tabii pandemi bitti, oh rahatladık dediğimiz bir sezon öncesinde Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Rusya-Ukrayna savaşı acaba önümüzdeki sezonu nasıl etkileyecek? Size çok büyük etkileri oldu mu?
Fethiye çok şanslı bu bakımdan bu sene. Krizle başladı bu nedenle. Ama Fethiye dediğimiz gibi İngiliz pazarı olduğu için Yani anormal bir talep var. Bölgede zorlanan ben 3-4 tesisten birisiyim ben. Çünkü Rus'un popülasyonu yoğun oldu. Biz de hızlı bir şekilde bunları aşıyoruz. Ruslar başladı biraz biraz dönmeye. Biraz İngiliz Avrupalı sayılarını arttırarak işi çözüyoruz. Ama tabii istediğimiz çözüm modeli değil.
Hmm.
İstediğimiz çözüm modeli biz A klas misafirlerimiz Ukrayna ve Rusları da çok alışmıştık.
Savaşta kaybettiğimiz yabancı misafiri acaba yerli misafirle telafi edebilir miyiz?
Mümkün değil.
Değil.
Mümkün değil.
Karşılamaz yani.
Tabii karşılamaz. Yani bir kere Rusya-Ukrayna pazarının yoğunluğu ülkemizde genel olarak fiyat average'ını en az %20 düşürür.
Düşür. Evet.
Düşürür, düşürmek zorunda yani.
Tabii bu pandemi nedeniyle her şey dahil sistemi, yani insanların hepsinin bir arada olmaları vesaire çok tartışıldı, çok konuşuldu. Hatta açık büfeyi kaldırdık pandemi sürecinde o güvenli turizm olayında. Dolayısıyla her şey dahil de acaba yeni bir sistem, yeni bir güncelleme, resetleme, yeni bir şey gerekecek mi?
Şimdi şöyle, her şey daha önce genel olarak Ege turizminin özellikle Fethiye'nin şeylerini söyleyeyim ben size. Antalya'da olmayan bir turizm modeli, alternatif turizm hızlı gelişiyor, çok iyi rağbet görüyor. Dağın tepesinde bile ciddi butik oteller oldu. Anormal paralara talep görüyor. Çadır kampları, onları bunları çok iyi. Tabii bunlar turizm çok dağıldı köylere, kırsala, oraya buraya. Bunu Antalya başaramadı. İkinci, üçüncü bant yaptı. Onu yapacağına tepeye çıksa, yaylaya çıksa daha güzel şeyler olurdu. Hala bunu başaramıyor. Her şey dahil tabii ki bu denize yakın otellerin hepsinde bu bir model olmuş. Benim düşüncem her şey dahilde belli bir tesis büyüklüğünün altında olanlar olmamalı. Buna bir yasa getirilmeli. Çünkü insanlar mutsuz oluyorlar.
Hı hı.
Dünya bu sistemi kopyalıyor. Dünyada büyüyor. Yani bu her şey dahilden vazgeçelim diye bir şey olma ihtimali yok.
Hı hı.
Zaten bence Türk turizmi %50 her şey dahille büyümüştür.
Doğru.
Yani şu an yarımızda olurduk. Onun için bunu kaldıralım, kaldırmayalım, bunu tartışmaya artık hiç gerek yok.
Evet, kaldırmak yerine sistemi evet,
Bunu elitleştiriyoruz. Upgrade etmemiz gerekiyor.
evet, güncellemek lazım yani.
Ve görüyorsunuz tabii tesislerimiz var. Artık büfeyi açık büfeyi kaldırdı. Alakart all inclusive yapıyor ya, her şey dahil yapıyor. Anormalleştirdi kişi ya. Bence çok da başarılı.
Şimdi mesela biz senin az önce güzel bir şey söylediniz.
Gidiyor yani, talebi de var.
Yani hiç Gelen misafirlerin Covid'den sonra hani bir tedirginlik yaşamaması, sanki en başta hiçbir şey olmamış gibi mutfağına girip işte yemeğini alıyor olması vesaire.
Evet.
Aslında hani neyi özlediğimizi, yani bu sistem demek ki doğru bir sistem ki insanlar bunu yapıyorlar.
Tabii, tabii. Her zaman, her zaman kesinlikle.
Evet, Mehmet Biçer turizm duayeni, onu bolca zaten sosyal medyada yeniliklerini, yaptıklarını, böyle çok güzel de kurumsal olarak yaptığı yenilikler var, çalışmalar var. Bir kere şunu burada söylemek isterim. Ben gittiğim tesiste ilk yaptığım şey güvenlikten itibaren plajdaki görev yapan oradaki işte komiye kadar dikkat ederim. Bir turizm şehrinde büyüdük. Turizm gazetecisiyiz sonuç itibariyle. Ama Liberty otellerinde, burada Likya'da, Liberty Likya'da gördüğüm bu 2 yılın özellikle pandemi döneminde birçok personelini kaybetti tesisler. Tabii o personel değişimleri, çeşitli acemilikleri de yeni ekip geldiği zaman alanda görebiliyoruz. Uygulamalarda görebiliyoruz. Ama burada bir personelin dahi en küçük bir hataya şey vermediğini, taviz vermediğini gördük. Bunu açık yüreklilikle söylemek isterim. Güzel bir sezon diliyoruz bütün Türkiye'ye. Mehmet Biçer'e de teşekkür ediyoruz misafirperverliği ve güzel bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.